Ve Kahramanmaraş'ı merkez yapan büyük bir felaketin üzerinden tam 102 gün geçmiştir. Bu süreç içerisinde acımız büyüktür. Üzüntümüz sonsuzdur. 50 bine yakın evladımız, şehidimiz olmuştur. 100 bine yakın insanımız depremden yaralanmış, şu an Türkiye'nin muhtelif hastanelerinde tedavi görmektedir. Böyle bir dönemden sonra Türkiye yeni ufuklara açılmak üzere bir başka süreci de yaşamaktadır. Muhterem Kahramanmaraşlılar, evvel emirde 6 Şubat büyük felaketinden şehit düşen evlatlarımıza Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Tedavi gördük ve gören kardeşlerimize Cenab-ı Allah'tan şifalar diliyorum. Ve bu acılı günleri aşabilmek açısından da bazı konularda dikkatlerinizi çekmek istiyorum. Muhterem Kahramanmaraşlılar, Kahramanmaraş edelerin yeridir. Kahramanmaraş yiğitlerin yeridir. Eğer Türkiye'de gerçeği görüp inanıyorsanız, Türkiye'ye gerçeği anlatır ve inandırırsınız. Kahramanmaraş'ın bu özelliği vardır. İşte bu 102 gün içerisinde aziz Kahramanmaraşlılar, şehitlerimiz toprağa verildi. Yaralılarımız tedavi görmek üzere Türkiye'nin değişik sağlık merkezlerine gönderildi. Enkazlar kaldırıldı ve kaldırılmak üzere beslenme ihtiyaçları yerine getirildi. Barınma dediğimiz deprem sonrası acil bir mesele olan barınma konusu önce çadır, sonra konteyneri evlerle, şimdi de yapılan evlerle giderilmeye çalışılıyor. Büyük bir felaket, sel, yağmur, kış, her türlü sıkıntılarla beraber salgın hastalıkların yaşandığı bir süreçten sonra böyle bir asrın felaketi nitelendirilen süreçte Allah'a şükürler olsun, Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin lideri Sayın Recep Tayyip Erdoğan, onunla beraber Bakanlar Kurulu'nu oluşturan değerli kadro arkadaşları, valiler, emniyet müdürleri, kaymakamlar, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin güzide evlatları, bürokraside bulunan insanlar ve ayrıca Türkiye'nin her tarafından bu felakete duyarlılık gösteren millet evlatları Kahramanmaraş'a ve 11 Kahramanmaraş'la birlikte asrın felaketine çözmek için tekrar yeni bir hayata dönüş için gayret gösterdiler.